Aile ekonomisine hoş geldiniz. Birazdan Sadi hocamızla konuşacağız. Yemek yaparken israf ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Kullanıyor muyuz? Yani hepsini kullanıyor muyuz? Soğanın, domatesin, neyse biraz detay vereceğim onunla ilgili ama öncelikle bir Paribu'ya gidelim. Biliyorsunuz son zamanlarda ciddi sert satışlar gördü kripto para piyasaları. Akar Aydemir, sizden alalım. Nedir şimdi bu kripto paralardaki haber akışlarımız?
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. İlk haber akışı yine Amerika'dan geliyor. Sıklıkla bahsediyoruz biliyorsunuz Amerika'daki gündemden. Amerika'da yine regülasyon tarafı hareketli. Kongreye bağlı bir alt komitenin bir duruşma hazırlığında olduğu, bir araştırma çalışması yaptığı The Block haberine göre iddia edildi. Bunun konusu da çevre aslında. Bitcoin'in elektrik tüketimi üzerine bir araştırma yapacak Amerikan Kongresi'nin alt komitesi. Burada ilginç detaylar var. Yani araştırmanın sonucu ne çıkar, ne değerlendirilir ama bunların hepsi güzel gelişmeler. Sonuçta değerlendirme yapacaklar. Bazı istatistikler karşımıza çıkıyor aslında. Sıklıkla Bitcoin'in elektrik tüketimiyle alakalı konuşuyoruz. Bitcoin'in enerji tüketimi peki dünyadaki elektrik tüketiminin neresinde? Ona bir bakmak gerekirse yani dünyadaki şu anda enerji tüketiminin %0,27'sine denk geliyor Bitcoin'in enerji tüketimi. Elektrik tüketiminin ise %0,54'üne denk geliyor. Çok daha çarpıcı istatistikler var aslında bu durumda. Özellikle elektrik ulaştırılması sırasında belirli kayıplar var. Yani çevre açısından bunlar da ciddi şekilde dikkat edilmesi gereken şeyler. Bu elektrik ulaştırılmasındaki kayıp Bitcoin'in tükettiğinin yaklaşık 1,7 katı olduğu tahmin ediliyor. Doğalgaz çıkartılması da 5,7 katı olduğu tahmin ediliyor kaybın sadece. Ve aslında muadili olarak değerlendirebileceğimiz aslında geleneksel sistemler var. Banka, ATM'ler, bunlarla ilgili sadece tahminlerde bulunabiliyoruz. Çünkü Bitcoin gibi net bir ölçüm yapamıyoruz aslında. Ve 4,7 katı olduğu tahmin ediliyor buradaki aslında enerji tüketiminin. Dolayısıyla bunları beraber değerlendirmek lazım ve Bitcoin'i doğru yere koymak lazım. Aynı zamanda çevresel etkileri değerlendirirken belki madencilerin yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmesini de takip etmek lazım. Amerika'da neden sıklıkla gündem yaratmaya başladı bu konu? Çünkü özellikle Çin'deki yasaklama haberinden sonra Amerika'nın madencilik işlemlerinde birinci sıraya yükseldiğini gördük biz. Dünyada şu anda Bitcoin madenciliğinde lider Amerika. Dolayısıyla artık elektrik tüketimi, çevresel etkiler orada daha fazla konuşuluyor. Şimdi diğer haber PayPal tarafından, yine bir Amerikan şirketi. PayPal aslında ilk dönemlerden beri, kurumsal ilginin en başından beri yenilikçi hamleleriyle dikkat çeken bir şirket. Kripto varlıklarla ödeme hizmetleri yapacağını 2020'nin Ekim ayında açıklamıştı PayPal. Şimdi hamlelerine devam ediyor. Stabil bir kripto para, dolara endeksli stabil bir kripto para çıkarmak üzerine çalışma yapacağını söyledi Bloomberg'e. PayPal'ın dijital varlıklar direktörü aslında.
Bu da dikkat çekici bir gelişme. Hani özellikle PayPal güçlü bir ödeme sistemi sunuyor, bir para transferi sistemi sunuyor. Kripto paralarla ilgili hamleleri kripto ekosistemi açısından önem arz ediyor doğal olarak. Son olarak aslında daha önce bahsettiğimiz bir gündem vardı. Biliyorsunuz ilgi çok ciddi miktarda arttı kripto varlık sektörüne. 3 trilyon dolarlık yaklaşık market cap'leri gördük biz, market değerlerini gördük, piyasa değerlerini. Bunun sonucu olarak sektörlerde iş gücü piyasasında da ciddi hareketlilikler söz konusu. Tabii pandemi sürecinin etkisiyle biz artık iş gücünün lokasyondan bağımsız hale geldiğini ve herkesin her yerden çalışabildiği bir dönemden bahsediyoruz. Şartlar böyle olunca özellikle kripto varlık sektörü ciddi şekilde istihdam sağlamaya başladı. 27 büyük kripto şirketi aslında değerlendirmede, araştırmada dikkate alınmış ve 8700 istihdam sağladığı 2021 yılı içerisinde tespit edilmiş. Biz daha önce bahsetmiştik. Özellikle finans sektöründen ve teknoloji sektöründen çok ciddi bir şekilde kriptoya kayış vardı. Özellikle C-level seviyelerde Google'dan, büyük teknoloji şirketlerinden, büyük finans şirketlerinden kripto varlık sektörüne geçişlerden önce bahsetmiştik. Her kademede bu geçişleri öngörüyoruz. 8700 kişi buna işaret ediyor. Özellikle pek çok teknoloji devinden geçişleri bu 8700 kişinin alt kırılımlarında görüyoruz. İlginin devamı, kurumsal ilginin devamı, sektörün büyümesi 2022'de de bu trendin devam edeceğini söylemek çok zor değil. Bugünün gündemi bu şekildeydi. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Bu arada bir son dakika da var. Hazine 7 yıllık değişken faizli tahvil ihalesinde piyasa yapıcılara 1,2 milyar TL satış gerçekleştirdi. Sadi Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Özlediniz mi hocam beni?
Özledim ama yani böyle uzaktan pek olmuyor ya vallahi.
Ben ona karışmıyorum artık vallahi, ben ona karışmıyorum. Ben dedim gelin dedim. Gelin dedim. Ama tabii biraz Covid ve Omikron sıkıntısı var.
Evet, evet.
Neyse hadi affettim bu hafta sizi. <laughs> Efendim neden bahsedeceğiz bugün?
Yani o nedenle zaten ben de gelmedim.
Heh. İyi iyi, aman dikkat edin kendinize. Şimdi ben bir sosyal medyada yine bir anket ama bu sefer iki cevaplı bir anket yaptım. Evet, hayırlı bir cevap. O da ne? Onu da söyleyeyim hemen. Şöyle dedim, size bunu konuşacaksınız. Yemek yaparken çok israf ediyor musunuz? Malzeme artığı vesaire. Evet diyenler %23, hayır diyenler %77. Şimdi sözü size bırakacağım. Ama bir yemek yapan biri olarak da müdahalelerim olacaktır efendim söylediklerinize. <laughs> Şimdiden uyarımı yapayım. Bu arada sosyal medyadan sorular da geliyor. Onları da sizlere soracağım. Biriksin biraz. Buyurun.
Evet. Şimdi biz biraz bu alışveriş konusunda tabii bütün derdimiz bilinçlendirme yapmak. Her açıdan bakmak lazım buna.
Bir evde gerçekten bazı şeylerin israf edilmemesi. Gerçi bu son fiyatlardan sonra artık insanlar çok daha dikkatli alışveriş yapıyor. Hemen hemen hiçbir şeyi atmamaya gayret ediyor. Ama yine de buzdolabını şöyle elden geçirdiğimiz zaman birçok şeyi bazen çürütüyoruz, bazen gereksiz yere fazla alıyoruz. Yani çok etkin kullanamıyoruz bazen bu aldığımız yiyecekleri falan. Zaman zaman çöpe gidebiliyor bunlar. Bir o açıdan bakıyorum, yani aile bütçesi açısından. İkincisi de tabii ki sonuçta bu ülkenin kaynakları, yani bunların israf edilmemesi gerekiyor. Bu temel konu üzerinde durayım bugün dedim. Ve bir uygulama var. Uzun süreden beri aslında Avrupa'da var. Bizde de bir ara denenmiş ama pek başarılı olmamış anladığım kadarıyla.
Acaba neden? Ben biliyorum nedenini. Bize uymaz o iş, ben size söyleyeyim ama size anlatın da.
Peki onu tamam ben önereyim de ondan sonra siz sana gelmeyeceğini biliyorum ben.
Hayır, neden uymayacağını da anlatacağım.
Neden olduğunu söyleyeceğim sana sonra. <laughs> Savunmamı yapacağım yani ama önce bir sistemi anlatayım istersen.
Gerekçeli savunmanızı alacağım. Evet. Buyurun, buyurun.
Ondan sonra konuşuruz bunun uyup uymayacağını. Şimdi bu yabancı siteleri dolaşırken veyahut da işte yurt dışında bulunduğumuz dönemde işte şey yapıyoruz, bakıyoruz neler yapıyor, nasıl insanlar hani böyle dışarıdan paketler geliyor, bizim de dünyaya ihraç ettiğimiz bir sistem oldu bu. Hani böyle firma ismi vermeyelim şimdi, ısmarlıyoruz, internetten her şey geliyor. Ama biz genelde yemek ısmarlıyoruz ve çok fazla da fast food tarzı veya endüstriyel yiyecekler geliyor. Şimdi bunu engellemek için Avrupa'da güzel bir sistem geliştirilmiş. Yani İngiltere'de de var, bu Hollanda'da da var, Almanya'da çok yaygın kullanılıyor falan. Ben açıkçası Almanya'dan biliyorum ama diğer şeyleri de seyrettim, YouTube'dan seyrettim diğer ülkelerdeki uygulamaları da. Şimdi siz açıyorsunuz, yemek ısmarlıyorsunuz ama yemek pişmemiş olarak geliyor. Yani malzemeler geliyor. Bir yemekte, bir porsiyon yemekte diyelim ki veya iki kişisiniz, iki kişilik yemek ısmarlıyorsunuz. İki kişilik yemek diyorsunuz. İki kişilik yemeğin içine pilav ısmarlıyorsanız pirincini koyuyorlar. İşte domatesli pilav istediniz. İşte içine örneğin bir tane domates koyulması gerekiyor. Bir tane domates koyuyorlar. İşte içine baharat konulması gerekiyor. Onu koyuyorlar. Her şey hazır. Bir tek su yok. Aşağıya da belirtiyorlar zaten. Kartlara da belirtiyorlar. Su yok diye. Evden bir tek suyu kullanacaksınız. Onun dışında başka bir malzeme kullanmanıza gerek yok. Her şeyi size gönderiyoruz diyorlar. Bu vejeteryanlar için ayrı paketler var. İşte her dönemde de menü sürekli değişiyor. Çünkü siz eğer sürekli buradan alışveriş yapıyorsanız her hafta aynı şeyleri yemek istemiyorsunuz. Sürekli değişen bir menü var. İşte balığından etine, efendim vejeteryandan her türden yiyecek var içinde ve bütün malzeme size hazır olarak geliyor. Ve hiçbir şekilde ve gelen paket bir kere yine recycle edilebilir, yeniden kullanılabilir malzemeler. Toplu halde işte paket, kağıt paketlerde geliyor. Bir tek et falan olduğu zaman çok güzel onu buz ile korumuşlar. Gerçekten müthiş bir paketleme başarısı gösteriyorlar. Hiç bozulmadan size teslim ediliyor. Ve siz alıyorsunuz, sadece pişiriyorsunuz. Yağına kadar gönderiliyor. Hiçbir şey almanıza gerek yok. Dışarıdan alışveriş yapmanıza gerek yok. Bir porsiyon yemek örneğin Almanya'da 5 euroya mal oluyor. Şey olarak baktığımızda bu İngiltere'de de 5 pound'a mal oluyor. Ama bunu dışarıda yemeye kalksanız bu yemeği 15-20 euroya dışarıda yiyorsunuz.
Yani bizde de 5 TL mi olmalı yani?
Fakat evde kendiniz pişiriyorsunuz. Hem taze yemek yemiş oluyorsunuz, yemek pişirmiş oluyorsunuz ve sürekli değişen bir menü ortaya çıkıyor. Sürekli size nasıl pişirmeniz gerektiği konusunda da uyarılar, adım adım her şey anlatılıyor. Gelen açıklamalarda, resimleri çekilmiş durumda her şey anlatılıyor. Böylece hiçbir şey israf edilmiyor. Ve bir porsiyon yemek pişmiş oluyor. İki kişiyseniz iki porsiyon, dört kişiyseniz dört porsiyon pişirmiş oluyorsunuz. Aslında bu kadar uzaktan hani yemek çağırıyoruz, işte şunu onu getiriyorlar, bunu getiriyorlar, yemek ısmarlıyoruz, bazen tuzunu beğenmiyoruz, şunu beğenmiyoruz, bunu beğenmiyoruz. Çok rahat, bir de nasıl belki piştiğini de bilmiyoruz. İlk defa deniyorsunuz belki. Kendinizin yaptığı taze yemek yiyorsunuz. Bu son derece yararlı. Gelen malzemeler inanılmaz kaliteli tabii, seçiliyor falan. Bizde de acaba diyorum böyle sistemler yavaş yavaş otursa ve insanlar böyle hazır yemek yerine, endüstriyel yemek yerine veya fast food yerine bu tür hem taze yemeklerini yapsalar güzelce olmaz mı diye düşündüm.
Mı? Ama doğru.
Bugünkü konumuzu bunu yapalım.
Hocam olmaz.
Neden olmaz?
Hocam şimdi siz konuşurken hesapladım. Kıymalı patates yemeği hesapladım. Yaklaşık.
Evet.
250 gram kıyma 30 TL. Yağ artı baharat 10 TL. 3 patates, 4 patates 4 TL, 3 TL. Salça az bir şey 5 TL. Su da bizden. 50 lira zaten bu yaptı. Bunu kuran şirket üstüne ne kadar kar koyacak? Artı bu 50 lira, evet, üstüne de 10 lira kar koysun. 10 lira az, 20 lira kar koysun enflasyondan kaynaklı 70 TL. Yani 5 euroya geliyor. Çünkü 5 euro aslında yaklaşık 80 liraya geliyor.
Kaç kişi için konuşuyorsun bunu?
Aslında. Ha? Nasıl? Kaç kişi mi?
Kaç kişilik?
3 kişi anca.
Evet.
3 patates var, 4 patates var.
Ha, 3 kişi. Tamam. Tamam yani normal 3 kişiye böldüğün zaman da
Yani 3 kişi. 70-75 TL, 3'e böl 25 TL. Bu bir öğün ama.
evet tamam. Tamam. Artık gerçi hesabını biraz yanlış yaptın ama olsun hadi.
Nasıl? Neyi? Bir dakika söyleyin. Neyi yaptın?
Bak sınıfta kalacaksın.
Ha?
90 lira kıyma yaklaşık 90 lira. Sen 120 TL yazdın.
Tamam canım, 20 lira olsun hadi.
250.
Sizi mi kıracağım?
Ya neyse yani bak hesaplarını doğru yapacaksın. Neden?
20, 30, 34, 40.
Şimdi bu şirketler işte bak sen bakkala gittiğin zaman veya markete gittiğin zaman tek aldığında direkt market fiyatından alıyorsun.
Tamam 60 liraya geliyor.
Bu şirketler ölçekten yararlanacak. Yani gidecekler her şeyi toptan alacaklar ve sana ulaştırırken tabii ki kar marjları olacak ama toptan alacakları için bu malzemeyi en azından bize çok daha uygun, kendisine bir kere uygun fiyatta mal etmiş olacak. Yani o market kar marjını kendisi alacak ve biz marketten alışveriş yapar gibi oradan paket bize gelecek.
Yok.
Bunun bir sakıncası yok ki.
Tutmaz. Sakıncası yok ama ben almam. Böyle bir sistemde ben alış yapmam.
Ve ben neden almadığını söyle.
Lütfen sosyal medyada bizi izleyenler yazar mı? Böyle bir sistem olsa siz çiğ sebze ya da işte yapacağınız yemek kadar işte ne bileyim 50 ile 70 lira 100 lira neyse artık yemeğe göre değişiyor. Alır mısınız, almaz mısınız?
Bak, 3 tane savunmam var.
Ben niye almam söyleyeyim. Ama
3 savunmam var. Dinle şimdi.
tamam önce siz söyleyin.
Bir. Bütün dünyada yani Avrupa'nın bütün ülkelerinde bu işliyor ama bizde işlemez diyorsun. Birincisi. Tamam, onu şey yapabilirsin.
Evet.
İkincisi, bizde biliyorsun açıklama gelir. Der ki efendim şu kadar deterjan koyacaksın der. İşte biz ne yaparız? O deterjanı yetersiz görürüz. Kendimizden yok yok bir yarım daha koyalım. Sende de aynı şey var. Yani bir tane domates geldi ya, sen şimdi ona takarsın. Aa, niye bir tane göndermişler?
Taktım valla.
Aslında ben iki tane koyacağım.
Belki ben iki domatesle yapacağım.
Ama tamam da o yemeğin tarifinde bir domates yazıyor. O tarifine göre yapsak ya yani.
Ama belki biz de bol domatesi seviyoruz.
Ya bol domates seviyorsan o zaman dersin ki orada ısmarlamada ekstra malzeme istiyorsan onu da tıklıyorsun. Diyorsun ki şundan bana bir tane domates fazla diyeceksin. Bu kadar basit. Çözdüm işte sorunu.
Üçüncüsü ne?
Yok, o kadar. 3 taneydi. 3 tane savunmam vardı.
Tamam. Bir dakika, enflasyon bir Avrupa'da tutan bir şey diyorsunuz.
4 tane demedim.
O ikincisi biz böyle biriyiz hani genel olarak deterjanı biraz daha koyayım.
Evet.
Bu iki oldu. Üç ne?
Üçüncüsü de işte domatesi fazla, işte tek domates niye geldi ona takarsın diye düşündüm.
Ama zaten bu yani işte deterjanı bir yerine yarım koyma meselesi artı 1,5 koyma, bu domatesle iş oluyor. İki tane yani.
İşte aynı şey, anlatabildim mi? Ya o yemeğin tarifi oysa o yemeğin tarifi kadar kullanıyorsun. Çünkü adamlar sana gönderdiği yemeğin kalorisini yazıyor. Diyor ki bak diyor, bu yemeği yersen şu kadar kalori alacaksın diyor. Ve gerçekten de yeterli, yani pişen yemek hafif, yani büyük porsiyonlar şeklinde bir kere yiyorsun bu yemeği. Kesinlikle karnını rahatlıkla doyurabilir bir insan.
Hocam
Hatta böyle birazcık da fazla koyuyorlar.
ben de gerekçelerimi sunacağım neden olmayacağına dair. Keşke olsa ama ben de gerekçelerimi sunuyorum hemen hazırda.
Tamam.
Yemek yapan biri olarak. Bir, Avrupa'da uyuyor olabilir çünkü Avrupa'nın enflasyonu %36 değil ve alım gücü bizim kadar kötü değil.
Tamam. Evet. Tamam.
Şu an insanlar markete gidip en uygunu kollayıp satın alıyorlar. Birincisi bu.
Tamam.
İkincisi mesela kıymalı patates yemeği. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Herkes aynı kıymalı patatesten yapmaz. Farklı baharat koyar, domatesi koymaz, salçayı bol koyar, ne bileyim ben başka bir şey yapar. Damak zevkimiz çok farklı. Bölge bölge değişiyor.
Tamam.
Bir diğeri ise öyle bir alışkanlığımız yok. Ha belki insanlara, çalışan kadınlar için, iyi kazananlar için uygun olabilir. Ama genele yaydığımızda yani çok örf adete uyacakmış gibi gelmedi bana, bilmiyorum.
Ya Allah aşkına ya niye bu kadar köşeli düşünüyorsun? Şöyle düşün. Ya evinde senin hiç, yani bunu yapıyorsun diye evinde fazla baharatın, fazla bir şeyin yok mu? Yani kıymalı patates yaparken sen kendi beğenine uygun olarak ekstra bir şey içine katabilirsin. Bir de bak başka bir şey daha söylüyorum.
Yani köşeli düşünmüyorum da sanki bir dakika ben bakıyorum. Para kısmını geçtim, lezzetli mi olacak demiş Muaz Şeker. Oceanis o herhalde bu. Kendim yapacaksam neden dışarıdan söyleyeyim Zeliha Hanım? Şahsen ben öyle düşündüm. Nedim Börekçi süper tutar, tarif heyecan, heyecan kolaylık getir sistemi de tutmaz demişlerdi. Sağlıklı tarif kolay, Sadi Hoca tebrikler. Yasemin Hanım demiş ki bizim ülkemizde online alışverişle market alışverişleri özellikle indirim varsa arasında büyük fark var. Bence bu nedenle Sadi Hoca'nın fikri güzel olsa da yürümez, keşke olsa. <laughs> <laughs> FX demiş ki ben pirinci öyle 1 kilo almıyorum, çuvalla alıyorum. <laughs> Neyse para kısmına geçtim. Lezzetli mi olacak demişti. Başka geliyor daha, geliyor da.
Ya işte bak.
Bir dakika geliyor, bir saniye. Bizim kültürümüze uymaz.
Tamam, hayır.
Önce gözümüz doyacak. Avrupa'nın 5'e mal ettiğini biz 15'e mal ederiz. Bu konuda iddialıyım demiş. Bir de hiç uğraşmayın, marketi satın alın.
Ya Allah aşkına bak, ben başka bir şey anlatıyorum burada. Bir, hiçbir şeyi bir kere israf etmeyeceksiniz. Şimdi çuvalla alan arkadaş öyle bir noktaya geliyor ki çuvalla aldığın zaman pirinci uzun süre kullanmadığın zaman burada böceklenme oluşuyor biliyorsun.
Şaka yap. Şaka o şaka. Kimse çuvalla almıyor hocam. 1 kilo 2 kilo alıyor. Hocam kimse çuvalla almıyor.
Ve atıyorsun.
3 kilo pirinç olmuş 70 lira, 65 lira, nasıl alacak çuvalla?
Evet.
Çuvalla almıyorsun, 1 kilo alıyorsun.
Tamam da yani şunu, ya ben işte onu anlatmaya çalışıyorum size.
Hayır tamam, çok güzel fikir, bir şey demedim. Tamam, aile bütçesi açısından düşünelim o zaman, tamam. Şimdi bu...
Ya her açıdan, ne açıdan düşünürsen düşün. Bak her açıdan avantajlı. Neden avantajlı olacak? Çünkü biz marketlere gidip marketlerde belki yüksek kar marjı olan ürünleri ne yapıyoruz? Almak zorunda kalıyoruz. Yani indirimde olacaksa o yemekte de o indirim olacak. O yemeğe diyecek ki illaki fix bir fiyat koymayacak ki şeyde. O haftalık bizim ülkemizde bu fiyatlar değişecek doğal olarak. Ama en azından biz haftalık da ısmarlayabiliriz bunu. Çünkü bu market aldığı malzemeyi, domatesini, pirincini, yağını, tuzunu, baharatını indirimli almış olacak. Çünkü toptan alacak, ölçek ekonomisinden yararlanacak. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Yahu ben çok güzel fikir diyorum, bir şey demedim.
Yani biz ölçek ekonomisinden yararlanamıyoruz.
Ben diyorum ki tutmaz, tutmaz. Şimdi neden tutmaz?
Ya tutmaz.
Şimdi Belgin Beşan demiş ki Sadi Bey'e söyleyin lütfen, bu yöntem bizde tutmaz. Sadece diyet yapanlarda başarılı olur. Eve yorgun argın gelmişsiniz, bir de yemek mi pişireceksiniz? Alo der, pişmiş yemek alırız. Neden olmayacağını söylüyorlar. Pahalı olur demiş İzmir'den bir izleyici. 4 kişilik pilav evde 1,5 bardak 5 TL. Domates 1 TL, maliyet 6 TL. Kim 4 porsiyon pilavı 6 liraya gönderir demiş. Yani normalde evde yapınca demek istiyor. Aç, birleştir, pişir aplikasyon da var diyor.
Gönderebilirim.
Görmeden ürün almam, iteleme yapıyorlar, firi oluyor. Sadi Hoca'nın hesabı şaşar demişler. Kışın kaç kişi domates alabiliyor ki demiş bir tanesi de. Öyle. Böyle devam ediyor.
Ya tamam o zaman ne diyeyim? Geri aldım. O zaman şöyle yapın.
Hayır hayır.
Gidin 1 kilo ondan alın, 2 kilo ondan alın, 3 kilo ondan alın.
Niye geri alıyorsun? Geri almayın.
Pahalı pahalı alın.
Bunu mu istiyoruz yani?
Kızdı.
Ben de diyorum ki bak, alternatif bir çözüm bulmaya çalışıyorum. Burada alacak olan firma, yani bunu dağıtımını yapacak olan firma, bu işi yapacak olan firmalar bir kere ölçek ekonomisi, ölçeği bir düşünebilsek bir kafamızda ölçekten yararlanacak. Siz yağı kilosunu 60 liraya alıyorsanız o en azından market karını da içerecek şekilde ne yapacak? Kendi market fiyatına bunu verecek.
Peki bir soru, bir soru, bir soru.
Sadece biz aldığımız zaman belli miktarlarda alacağız Zeliha, belli miktarlarda.
Bir soru. Tamam, bir soru. Tamam, ölçek ekonomisi açısı. Ben de şimdi izleyiciler adına soru soruyorum. Zeliha gibi görmeyin şu an.
Tamam.
Ben izleyicilerim. Toplu halde soru soruyorum. Şimdi 1 kilo ben aldım ayçiçek yağı ya da zeytinyağı. 1 kilo ayçiçek yağı ile ben kaç tencere yemek pişirebilirim? Bir bu. 60 liraysa bir teneke. Ben kaç yani şu bir çorba kaşığı ya da bilemedin 2 çorba kaşığı koyuyoruz ya. Yani ben öyle koyuyorum, çok koymuyorum ya. Fakat o gönderilen yağ miktarı, onlar da bize bu kadar gönderecek, yağ gönderecek ya. Şimdi diyelim 1 litrelik 1 litrelikten şimdi bir şey ne kadar alıyor? 25 mililitre falan alıyor çorba kaşığı. 2 desen 50. Bunu 605 kaç tencere diye hesaplamaya çalışıyorum şimdi. Hemen şöyle 120 tencere. 120 tencere yapabiliyorum ben bu yağla.
Ya Allah aşkına.
Şimdi o 120 tane ben bu poşet paket servisten istesem mevcut yağ miktarı 60 TL olur mu?
Zeliha'cığım, sana o yemekte kullanılacak, bak, yemekte kullanılacak,
<laughs>
ne diyorum? Yemekte kullanılacak 25 gramsa eğer 25 gramlık yağ gönderiyor sana.
Tam kaça gönderiyor?
Gidip de 1 kilo göndermiyor. Anlatabildim mi?
Ay onu çok...
25 gramını da ona göre uygun fiyata gönderiyor.
Ama hocam siz beni anlamadınız. Diyorum ki 25 mililitre kullanıyor ya, bir çorba kaşığı 25 ya.
Evet.
50 mililitre iki çorba kaşığı gönderdiğini varsayın.
Tamam.
Tamam. O paketin yani 60 lira tutan paketin içindeki yağ kaç TL'ye gelecek bana?
Tamam. İşte kaç TL ise 3 liraysa 3 lira.
5 TL mesela. 3, 120 ile çarpalım 3 TL.
1 liraysa 1 lira. 2 liraysa 2 liraya gelecek.
Tamam, 3 TL mesela.
Ya 3 TL değil. Sana paket fiyatı verecek. Diyecek ki bu yemeği ben sana 4 kişilik yemeği 25 TL'ye veriyorum diyecek.
Tamam. Ben oradan gidiyorum. Mesela tamam.
Malzemesini 25 TL'ye veriyorum diyecek firma.
Tamamını 25 TL'ye verdi hocam, onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Yağ da 1 lira olsun. Hadi 50 kuruş olsun.
Evet.
Ki zannetmiyorum 50 kuruş o 50 şey yapacağını.
Tamam.
Tamam, 50 kuruş oldu. Ben şimdi 120 tencere yapabiliyorum ya 1 litreden. O zaman aynı fiyata geliyor 60 TL.
Tamam.
Bir teneke de 60 TL. Benim burada ne avantajım var?
Ben de diyorum ki yağı kullanırsın, bir yere koyarsın, 120 kere pişirirsin. Domatesi 1 kilo 2 kilo aldığınız zaman veya bir malzemeyi aldığınız zaman anlamsız bir şekilde dolapta bekliyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bizim gibi insanlar için.
Ya tamam.
Zaten evde şimdi ev kadını ise zaten o her şeyi çok güzel bir şekilde alışverişini yapıyor.
Süremiz bitmiş.
Ona göre hesabını yapıyor. Ama ben çalışan insanlar için diyorum. Ayrı ayrı gidip her şeyi ayrı ayrı almıyorsun. Sana markete de gitmiyorsun. Hazır bir şekilde getiriyorlar.
Hocam.
Bir haftalık yiyeceğini getirip bırakıyorlar.
Hocam süremiz bitmiş.
Gayet güzel.
Gerçekten gayet güzel. Ama ben bu söylediklerinize ne gibi itirazlar geleceğini seslendirdim. Ben kullanmam.
Ya bırak sen israfçısın sen.
Hayır, israf etmiyorum ben.
Şey yap.
Kabakların içine oyduğum zaman o kabakların içiyle şey yapıyorum. Söylesene Umut ya, unuttum adını. Bak şimdi hoca şaşırttı beni.
Bak yapmadığın belli zaten yani.
Neydi arkadaşlar şu kabağın içine oyup yapıyoruz ya.
Anlatabildim mi?
Ha? Mücver. Sağ ol. Mücver yapıyorum mesela. Ben israf yapmıyorum yani. Bitmiş, Umut öyle diyor. Ama haklısınız, güzel yani.
Tamam, ben bir gün gelip bakacağım, senin yemek yapışına bir bakmak istiyorum yani.
Buyurun. Sıfır çöp çıkarıyorum ben.
Şaşırttın beni yani.
Soğan kabuklarına kadar kullanıyorum hocam. Bitmiş sürem. Çok keyifliydi hocam. Ağzınıza sağlık. Güzel fikir ama. Tebrik ederim. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Birazdan iş dünyasıyla karşınızdayım.